Kapanıyor. Göz kapaklarının altında yine böyle gözü yağlayacak, cilalayacak maddeler var. Sonra gözyaşının içerisinde bir sabunumsu bir madde var değerli dostlar. Bu da çöl gibi çok sıcak yerlerde gözyaşı buharlaşmasın diye, gözyaşı buharlaşmasın diye bir kimse onu o gözyaşının içerisine indiraç etmiş, onun içerisine ilhak etmiş, yerleştirmiş. Birisi yerleştirmiş bunu. Ya siz mi yerleştirdiniz? Ben böyle bir sıvı yerleştirdiğimi hatırlamıyorum ki bunda yani fazla olmadı öğreneli. Ben öyle bir şey yerleştirmedim. Siz biliyor musunuz hiç aranızdan birisi ya işte şu gözyaşı eğer çok sıcak havalarda kurursa gözlerimiz de kurur. Ondan sonra vahmı perişan oluruz, gözlerimiz kör olur, şu olur, bu olur. En iyisi şunun içerisine bir madde yerleştirelim. Çok sıcaklarda bu gözyaşının kuruyup gitmesini, buharlaşmasını engellesin. Kim yerleştirdi bunu ya? Yani biz yerleştirmedik. Ondan sonra bir insan, düşünün, 70-80 sene yaşayan bir insanın kalbi tam 100 bin ton kan pompalıyor. Yani biz bu kalbe desek, ey kalp biraz yoruldum be, birkaç dakika dinlen. 60 seneden beri, 30 seneden beri durdurak bilmeden takır takır çalışıyorsun. Bana mısın demiyorsun. Biraz dinlen desek dinlemez bizi. Biraz dur, dur ya dinlen. Zaten dinlendirmeye kalksak biz de ölürüz. Dinlenme desen yok, şu yok desen yok. Bunu çarptıran kim? Bizim elimizde değil, kendi kendine çalışıyor bak. Durduralım desek durmuyor. Dursa çalış desek çalışmıyor. Ölen bir adam. Çalış kalp, yok çalışmıyor. Bunu kim çalıştırıyor, kim durduruyor? Yani böyle insan hayatında şöyle düşündüğü zaman, bir kendi vücuduna baktığı zaman çok uyarılar var. Çok şeyler var. İşte şu kaşlar güneşten gelen zararlı ışınları emerek güneşten gelen o zararlı ışınlar göze zarar vermesin diye şu kaşlar buraya birisi yerleştirmiş. Ne yapıyor? O zararlı ışınları engelliyor. Kirpikler var, tozlar kaçmasını engelliyor. Ondan sonra daha neler neler, alnından ter düşse kirpiklerine geliyor. Kirpikler o alnlara bir barikat oluşturuyor, göze inmesini engelliyor. Göze inse zarar verecek o ter. Yani bu kaşı kim buraya yerleştirdi? Bu kirpiği kim yerleştirdi? Biz hiçbirimiz para verip gidip kirpik almadık, kaş almadık. İşte benim gözüm yoktu, gittim para verdim göz aldım. Böyle bir şey yok. Yani hayatımızda böyle çok uyarılar var. Çok uyarılar. Güneşe bakıyoruz, bir uyarı. Bu güneş hiç şaşırmaz mı? Hep aynı dakika, hep aynı saniye. Her gün, her ay böyle doğacağı zaman vakit, batacağı zaman vakit, hepsi belli. Hayatımızda çok uyarılar var ama maalesef biz fark edemiyoruz. İşte İbrahim bin Ethem Hazretleri böyle gelen uyarıların farkına varmış, kendini artık ahirete yöneltmişti. Artık Dünyanın sultanları, padişahları unutuldu ama bak biz İbrahim bin Ethem Hazretlerinden bahsediyoruz. İbrahim bin Ethem Hazretleri unutulmadı. İbrahim bin Ethem diyoruz. Ama İbrahim bin Ethem Hazretleri'nin babasını, dedesini, ondan önceki padişahları tanıyan var mı aranızda? Yok. Bilmem onundan sonra gelen padişah? Yok, bilmiyoruz, tanımıyoruz. Ama o Allah yoluna hizmet etti, Allah'a, İslam'a hizmet etti. Allah da onu insanlara tanıttı. Bak onun ismi meşhur, çokça dolaşıyor aramızda. Allah-u Teala Hazretleri de İbrahim bin Ethem Hazretleri gibi uyarıları fark edip ahirete yönelmeyi, dünyanın faniliğini bilmeyi hepimize nasip ve müyesser etsin değerli dostlar.